Zombilerle Savaş. Ay dur. Zombilerle Savaş bir. Yani e, ilk öncesi.
Soruyorum.
Ee, neredeyim lan ben? Oğlum burası neresi? Oğlum neredeyiz lan biz? Neyse. Aa, şurada bir yer var. Hemen şurada. Altını al bakayım arkadaş. Oha, topla. Kürekle. Kürekimiz var, kürekle vuruyoruz. Ay. Bu ne? Bu ne lan? Abi şey yer. Bu ne? <coughs> Ne yapacağız? Ee. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ana arkadaşım nerede? Dur. Kardeş neredesin? Kardeş ne yapıyorsun? Dur gel gel. Lan gel de. Bundan daha daha para gelmiyor. Gel. Bir tane zombi görürsek ona bundan vuracağız. Bekle. Gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Getir. At bakalım. Tamam mı? Gidiyor muyuz? Bu ne lan? Onu da at. Aferin. Bu bir saat sürecek. Bu bir saat sürecek arkadaşlar diyecektim. Bakalım. Şurada bir yer var. Şu ilerlerde bir yer görüyorum. Zombiler var orada. Aa, atmışlar. Çok tatlılar.
Bir tane zombi var. Savaşa çıkalım. Koş. Öldür, öldür, öldür. Öldü. Geliyorum. Saldır. Ver onu bana. Alayım şunu bir. Dur. Heh. Aldım bir tane zombi, bunu atarız. Kömüre, tamam mı? Çok fazla bir şeyler oldu da gel. Ben gel. Ben de bir zombi var. Sana gösterelim zombi ne aldığımı. Birazcık uzun sürecek. Zombiyi de şuraya koyacağım. Baksın zombiyi de atsın. Şşş, çocuk. Bak burada bir tane zombi var. Bunu atalım. Ay düştüm. Oho. Bu çok değişik bir şey. Hadi gidelim. Burada bir mekan var. Oraya gidelim. Beni duyuyor herhalde, mekana gidiyoruz. Çekil, ben hallederim. Orada bir tane ip var. Şunu bir alabilirim. Şu ışık işimize yarar, şunu koyayım. Bırak onu atma. Ver. Ver onu atma. Onu at. Al. Vay, at bakalım. Gece oldu. Heh. Kıyafet. Paylaş.
Kurt sesleri geliyor. Kardeş kurt sesleri geliyor çabuk. Arkaya. Arkadan bir zombi gelirse onları gebertirim. Anasını satayım. Alayım şunu. Kardeş sen savaş. Vur vur uf. Mis gibi vur. Vur vur. İyi misin? İyi misin? Emoş iyi misin? Emoş. Emoş. O Emoş. Emoş. Şurada bir bomba var Emoş. Bu ne Emoş? Emoş. Emoş burada şimdi bütün her şeyi aldık, şimdi gidebiliriz. Nerede bir tane zombi var şurayı. Alalım. Zombi. Zombi. Vuramıyor geri zekalı. Zombi. Bekle beni lütfen, bekle beni. Oh. Sabah oldu. Kardeş şunu al. Bak şunu al, tamam mı? Bak şunu al, şuraya sok. Aferin. Hadi bakalım yallah gidelim. O elmas. Elması atmayalım. Elmas. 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 Koyalım geri. Bırak. Bu ne? Bu ne? O ne? At şunu. Tabağa da atayım ben şöyle. Tabak. Çubuk yanmıyor. Kardeş yemek pişti. Kardeş yemek yanıyor. Kardeş yemeğimiz yanıyor. Kardeş yemeğimiz yanıyor. Yemeğimiz yanıyor.
Gideyim mi? Kardeş. İyi misin? Emoş. Emoş. Ah bunu kullanayım ben. Emoş. Bununla nasıl vuracağız? Ha gelenler uyuyacak. Ölecek. Kardeş. Birazcık hızlı sür de gidelim. Bak şurada bir şey. Vuy vuy aslan vuy. Yakın ben içeride vurayım. Vur vur aferin vur. Bırak. Zombileri toplayacağız ve bu işi bitireceğiz. Hep senin yüzünden oldu. Arkadaşlar burada videoyu başlatmayı unutmuşum. Videoyu durdurduğumda. Ah. Güzel oldu size. Gidek. Gelek. Arabayı sürek. Oho. Kardeş bak. Arkadan zombiler geliyordu. Biz eskilerden eskiler dövüşçüsü olabiliriz. İstersen dövebiliriz. İlerlerde de bir şeyler var ha. Ha. İlerlerde zombiler vardır belki, ben bu gideyim. Hadi bir şey yokmuş. Tamam kardeş hadi. Elimizde silahlarımız dursun da. Uy dur benim olsun onlar lütfen, benim hiçbir hesabım yok. Zombiler gecelere çıkıyor. Al şunu al. Topla. Bu silah benim olsun. Tüfek. Benim tüfeğim var. Kim gelirse ona vurarım.
Merak etme. <gasps> Uy, çok güzel bir kıyafet. Yeah. Şurada eşyalar var kardeş, gel. Gel gel. Ah. Oh. İyi misin? Öldü. Gecelere zombiler gel. Arkamdan zombi gelirse koru beni ha çocuk. Ben çok korkarım zombilerden. Oh. Sür sür. Aa! Silahımın mermisi yok. Lan. Tamam, ben de buradan vurayım. <laughs> Arkadaşlar.